İstanbul Fatih'te akşam saatlerinde polis ekiplerinin ihbar üzerine gittiği iş yerinde şüpheli bir şahıs polis ekiplerine ateş açtı. Olayda şans eseri ölen veya yaralanan olmazken ateş açan şahıs polis ekiplerine teslim oldu.
Gel diyorum, gel, ben bana gel diyorum abi. Sen gel, ben sana gel abi. Gel abi gel. Abi sen bir dakika, sen gelsene bana abi.
Ay kaçtı, silah doğrultmuşlar, ben çıkmışım.
Olay saat yirmi üç sıralarında Fatih Haseki Sultan Mahallesi, Suphi Paşa Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre bir iş yeriyle ilgili ihbar gelmesi üzerine Fatih İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı motorlu Yunus timleri olay yerine gitti. Polis ekipleri o sırada iş yerinde bulunan iki kişiden kimliklerini istedi. V B isimli şahıs polis ekiplerine kimliğini vermek istemedi. Daha sonra ise silahıyla ateş açtı. Polis ekipleri kendilerine yapılan saldırıya silahla ateş açarak karşılık verdi. Telsizden destek ekip istenmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi geldi. Polis ekiplerinin uyarıları sonrası ateş açan şahıs bir süre sonra teslim oldu. Olayda ölen veya yaralanan olmadı. Şahsın gözaltına alınması sonrası olay yerinde özel harekat polisleri geniş güvenlik tedbirleri aldı. Aynı zamanda polis ekipleri çevrede incelemelerde bulunarak kamera görüntülerini aldı ve mahalle sakinlerinden bilgi topladı. Polis ekiplerine silahıyla ateş açan V B'nin cinayetten aranması olduğu ve sahte kimlik taşıdığı öğrenildi. Gözaltına alınan iki şahıs ifadeleri alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Yaşanan olay çevredeki vatandaşların cep telefonu görüntülerine yansıdı. Görüntülerde şüpheli şahsın silahıyla polis ekiplerine direndiği, ardındansa polis ekiplerinin uyarısı sonrası teslim olduğu görüldü. Yaşanan olayla ilgili polis inceleme başlattı.